Merhaba, ben Oğulcan. Bugün WWE 2K22 Universe modunda Jeff Hardy WWE'de kalmaya devam etseydi ne olurdu ona bakacağız. Televizyon şovunda değil de böyle normal seyirciye yapılan bir şovda maçtan durduk yere gidiyor ve bunun sonucunda herhalde kovuluyor. İşte kendisi de gitmek istiyordu falan. Yine işte WWE diyor ki sen yine herhalde uyuşturucu kullanıyorsun. Seni rehabilitasyona gönderelim. O da reddediyor. Bunun sonucunda kovuluyor. Tekrardan. Herhalde bu ikinci, üçüncü kovuluşu Jeff Hardy'nin. Orada diyor ki ben kullanmayı bıraktım yani. Tabii kimseye de inanmıyor. Abisi dışında ama neyse. Nereden bileceğiz kullanıp kullanmadığını. Şimdi biz SmackDown'dayız ve Jeff Hardy'ye Roman ile maça çıkma sözü de verilmişti. Belki oradan yürürüz biraz. Zaten kesin Roman ile mi karşılaşacak şu an bilemiyoruz. Direkt SmackDown şovuna doğru simüle edelim. Sheamus ile bir maç var. Bakalım simüle edelim ve Jeff Hardy kazanıyor. Ve potansiyel bir rekabet doğabilir diyor burada. Zaten 2021'de zaten bir rekabettelerdi. Sheamus işte Jeff Hardy'ye uyuşturucu testi mi alkol testi mi ne yapmıştı? Bağımlılığı ile dalga geçmişti bildiğin WWE'yi. Sonra Jeff Hardy test yapmaya <laughs> gitmişti. Öyle bir segment vardı. Bildiğin işemişti bardağı. Sonra bardağı alıp Sheamus'un yüzüne fırlatmıştı. Garip bir segment. Daha da Shinsuke Nakamura ile maçımız var. Simüle edelim bakalım. Jeff Hardy kazanıyor yine. O oğlum bu bölüm kısa sürecek gibi yine. Yine Nakamura ile maç. Simüle ediyoruz. Nakamura kazanıyor. McIntyre Sheamus yenmiş. Eğer buraya kadar izlediysen videoyu kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Şu an 326 abonemiz var. Neden binlere falan gelmeyelim? Yorumlarda da fikrini belli edebilirsin. Cesaro Cena'yı yenmiş. Ve önümüzde Money in the Bank Show var. Oğlum Sheamus'u ben yendim. Roman ile o maça çıktı. Bu nasıl iş? Neyse. Simüle edelim bakalım. Sheamus kemeri alıyor Roman'dan. Lan merdiven maçında yer almışız ve çantayı kazanmışız abi. Bu çanta ne işe yarıyor diye soruyor olursanız istediğiniz zaman bir maç yaratabiliyorsunuz. Tabii çoğu kişi bunu kemere kullanıyor. Kemer maçına kullanıyor. Kemer maçı yaratıyor yani kendine bildiğin. Bakalım şimdi Jeff Hardy çantasını bir kemer maçına falan kullanacak mı? Jinder Mahal ile maçımız var. Simüle edelim. Jinder Mahal kazanıyor. Ne alaka abi? Kalisto ile maçımız var. Kalisto kazanıyor. Oğlum nasıl Kalisto kazanır? Biz kimleri yendik cidden gelip Kalisto'ya falan mı yeniliyoruz ya? Üçlü bir maç var. Ricochet ve Murphy ile. Ricochet kazanıyor. Arda arda üçüncü yenilgimiz oldu böylece. Roman ile Sheamus'un maçı vardı WrestleMania Backlash'te. Sheamus kemerini koruyor tekrardan Roman'a karşı, bildiğin Roman savar. Sheamus yani bayağı güçlü. Roman ile maçımız var. Roman kazanıyor. Şimdi Ricochet ile Ricochet'i yeniyoruz sonunda. 3-4 maçlık yenilgi serisinden sonra bir maç kazandık. Sami Zayn ile olan maçımıza geldik. Bunu Sami Zayn kazanıyor. Vallahi motor oldu Jeff Hardy. Yine antin kuntin bir maç. Kalisto ve Corbin ile. Corbin kazanıyor. Murphy ile maçımız var şimdi.
Kazanıyoruz, iyi güzel. Çabuk çabuk çabuk. Oğlum bizim elimizde çanta yok mu ya? Bu çanta ne işe yarayacak böyle? Sheamus kemerini koruyor böylece. Kalisto'dan da bir kurtulamadık ya. İyi güzel kazanıyoruz. Nakamura. Lan Nakamura'yı da yenek bari ve Nakamura'ya da kaybediyoruz. Mükemmel. Geldik yine Nakamura'ya. Simüle edelim ve Jeff Hardy kazanıyor tekrardan. Nakamura ve Sheamus'un maçı var. Simüle ediyoruz. Nakamura kemeri kazanıyor. Nakamura'nın WWE Universe şampiyonu olacağı Allah 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Oğlum bir King Nakamura var, bir de Shinsuke Nakamura var. Ve biz şu an King Nakamura ile karşılaşıyoruz. Çok garip şeyler oluyor ya. Bu King Nakamura'yı çıkardım kadrodan. Son maçımız olacak. İyi, bunu da kazanıyoruz. Corbin ile maçımız var. Simüle ediyorum. Biz kazanıyoruz. Bundan sonra biraz hızlanalım. Ve burada bir şampiyonluk maçı var. Sheamus ile Nakamura arasında. Simüle ediyorum. Nakamura kemerini koruyor. Burada Sheamus ile takım olmuşuz. Viking Raiders'a karşı. Simüle edelim. Kazanıyoruz. İki tane şovda yoktuk. Şimdi varız. Ve yine bir defa da Mustafa Ali ile takdim olmuşuz. Yani takım olmuşuz. Bunu da bizim takım kazanıyor. Roman ile maçımız var. Kazanıyoruz. Garip cidden, nasıl kazandık bilmiyorum. Corbin'e falan yeniliyoruz. Kalisto'ya yeniliyoruz. Geliyoruz Roman'ı yeniyoruz. Herhalde bir momentum yakaladık. Nakamura şu an şampiyon. Yenmemiz bizim için bayağı iyi olur. Kazanıyoruz, güzel. Bu defa ise tekrar Roman ile maçımız olacak. Bu defa Roman kazanıyor. Ve geldik o maça. Shinsuke Nakamura ile WWE Universal şampiyonluğu için maça çıkıyoruz. Asıl amacımız bu idi. WWE kemerini kazanmak. Jeff Hardy WWE kemerini kazandığı an bu videoda bitecek. Ve bu maçı izlemeye gidiyoruz. Ve Jeff Hardy geliyor. Buralara biraz olduğundan daha hızlı. O da oyunun bug'ından dolayı. Oyunda bir bug var. Böyle bildiğin <laughs> hızlanma bug'ı. Neyse o zaman maça geçiyoruz. Nakamura'dan arda arda yumruklar. Bir de karnına bir pandikledi karnını. Bir de suplex. Şu an Jeff Hardy üstün ama Nakamura'dan bir reverse geldi. Aslında üstün değil ama şimdi yani üstünlüğü ele geçirdi diyebiliriz. Nakamura iplere çıkıyor. Aha bir elbow drop geldi ama gelemedi. Aha Jeff Hardy'den bir powerbomb gelecek gibi, aynen öyle. İplere gidiyor ve bir de splash. Tekrar iplere gidiyor. Tekrar mı aynı hareket? Aynen yine tekrar aynı hareketi yaptı. Ulan bir daha gidecekti herhalde de neyse Nakamura reverse yedi.
The advantage after his
Aha, iplerden bir drop kick. Jeff Hardy iplere çıkıyor ama daha tabii şu an bir şey yok. Normal bir splash gelecek. Nakamura'dan bir reverse. Tekme derken tekrar Jeff Hardy reverse yedi. Bir tekme. Dışarı fırlatıyor Jeff Hardy'yi Nakamura. Jeff Hardy tekrar ringe girdi. Nakamura da gelir gelmez tuttu ama Jeff Hardy'den bir karşılık geliyor. Tekme. Nakamura'dan bir reverse ve clothesline. Bir tekme. Nakamura'nın sanırsam bu signature'ı. Yes Kicks herhalde bunun hareketin adı. Daniel Bryan'ın hareketi ama Nakamura da mı kullanıyor lan yoksa? Vallahi signature'ıymış. Nakamura'nın finisher'ı var bir yandan da.
Bir köşeye gidip finisher'ını yapmaya başlayabilir yani. Aha. Finisher'a gidiyor sanırsam. Bir Kinshasa gelecek. Kinshasa. Yine gidiyor Nakamura. Jeff Hardy iki katlıyor lan dedim, bir an gidecek. Jeff Hardy'den bir reverse. Bir de tekrar bir splash geldi. Crossbody de olabilir. Tekrar powerbomb'a gidecek Jeff Hardy. Powerbomb değilmiş, elektrik chair'miş. Jeff Hardy bir taunt yapıyor. Bir kaldırdı Nakamura'yı. Ve comeback yapıyor. Bir atomic bomb. Bir de leg drop geliyor apış arasına. Ve tekrar drop kick. Pin'e gidiyor. Yok. Submission'a gidiyor. Pes ettirme hareketine gidiyor. Sıkıntı baya. Jeff Hardy baya zorlanabilir. Aha. Jeff Hardy. Tamam, Jeff Hardy kurtuluyor bu pes ettirme hareketinden. Ve bir diz geldi Nakamura'dan karnına Jeff Hardy'nin. Jeff Hardy kalktı. Bir clothesline tekrardan. Jeff Hardy'nin hem signature hem de finisher'ı var. Köşeye gidiyor finisher yapmaya, bir Swanton Bomb gelebilir Jeff Hardy'den. Ve geliyor mu? Gelemiyor. Nakamura reverse'ledi. Nakamura. Aha. Pin'e gidiyor. Jeff Hardy nasıl pin'e gidiyor öyle? Abi ama iki de attı direkt Nakamura. Çok sıkıntı durum. Nakamura şu an finisher'a gidecek büyük ihtimalle. Ama iyi güzel, Jeff Hardy kalktı ama şimdi gidecek. Eğer finisher'a giderse burada işimiz bitmiş olabilir. Aynen gidecek. Bu baya kötü oldu abi. Ve bir Kinshasa geldi Nakamura'dan. Maalesef Jeff Hardy yine oluyor. Bu da demektir ki devam edeceğiz. Böylece Nakamura kemerini korumuş oluyor Jeff Hardy'ye karşı. Survivor Series şovunda tekrar Roman ile karşılaşıyoruz. Yine Roman kazanıyor. Roman bizi motor etti. Bizi kürekliyor bir güzel. Jeff Hardy'nin burada bile yüzü gülmüyor. Ve tekrar Roman Reigns. Bu defa kazanıyor Jeff Hardy. Şaşırtıcı bir şekilde. Eski dost John Cena ile maçımız var. Simüle edelim, kazanıyoruz. Roman mutantı. Peşimizi bırak artık. Berabere bitmiş. Böyle bir sonuç yok. Roman maç başlamadan önce bizi arkamızdan saldırmış. Ve burada Roman ile maçımız var tekrardan. Roman kazanıyor. Nakamura McIntyre'a karşı kemerini savunuyor. Bizim de yaptığımız şey bir nevi rebuild. Ama yani <laughs> bu çok uzun sürdü abi. İlk defa bir böyle video. Bu kadar uzun sürdü. Mahal'a karşı maçımız var. Mahal'a kadar düşmüşüz. Mahal seven de ne bileyim. Neyse simüle edelim. Tamam, kazanıyoruz. Bir Mixed Tag Team maçındayız yani. Kadınla erkekli karışık ama tabii kadınla erkek dövüşmüyor. Bakalım o maçı kim kazanıyor? Ya da kimler kazanıyor? Mickie James ile biz kazanıyoruz. Orayı ben yeniyorum. Yine maça McIntyre çıkıyor. Nakamura 3. kez yendi yani Drew McIntyre'ı. Garip. WrestleMania'ya geldik ama yine kemer maçında aynı isimler. Bu defa McIntyre artık kemeri alıyor. Hele şükür. Bizim de Sheamus ile maçımız vardı. Onu da kazanmışız. Tekrar Sheamus ile maçımız var. Biz kazanıyoruz. Merdiven maçında yokuz. Roman Reigns çantayı kazanmış. Büyük ihtimal bu sene de böyle olacak. Ulan Roman şampiyon olmuş bir ara. Nasıl? Ne zaman oldu bu Roman? Hani burada diyor kazandı ama nasıl kazandı? Ben direkt artık kısa kısa atlıyorum. Çünkü bayağı zaman oldu yani. Videoyu çekeli 50 dakika falan oldu. O yüzden bakmıyorum hiç. Direkt önemli olan bizde ama kemer maçına Ve biz çıkıyoruz kemer maçına. Bu bizim için iyi ama Roman'ın olması kötü. Roman'ın overall 95, bizimki de 84 falan olması lazım. Ama Universe modda overall'lar değişiklik gösterebiliyor. Boost falan alabiliyor süperstarlar, güreşçiler. Ve bu maça gidiyoruz. Bir defa bir videoda iki tane maç izleyeceğiz. Extreme Rules Show bu arada. Bildiğin hiçbir şey değişmedi abi. Bir yıl simüle ettik ama yani <laughs> kemer yine Roman'da. Ve maça başlıyoruz böylece. Jeff Hardy'nin yine kazanma oranı baya düşük bu maçta ama göreceğiz, belki kazanır, ne biliyoruz. Roman şu an bayağı Hardy dövüyor fena bir şekilde. Oğlum Roman çok domine ediyor ya. Hardy'nin cana baksana abi, Roman'ın canı. Full lan. Keşke böyle olmasaydı çünkü daha da uzayacak. Benim için bayağı sıkıntı. Ama Jeff Hardy şu an biraz yumrukladı Roman Reigns'i. Bir de Superman Punch. Finisher'a da gidebilir. Ama şu an pin'e gidiyor. Büyük ihtimal Jeff Hardy zaten bundan kalkar. Guillotine'e mi gidecek? Spear'a mı gidecek? İkisi de bayağı sıkıntı şu an ama üst ipe çıkıyor Roman, ne alakaysa bir de uçuyor, bir elbow drop geldi. Roman Spear'a gidiyor. Bunu yerse büyük ihtimal maç bitecek abi. Spear'ı yemedi, bir diz geldi Jeff Hardy'den. Jeff Hardy'nin de signature'ı var. Hadi geçir signature'ı. Bir Twist of Fate şak. Ne yapıyor lan? Ha, yoksa oradan bir Twist of Fate gelebilir, söyleyemedim. Twist of Fate geldi bir tane Jeff Hardy'den. Finisher'ı yine gidiyor ama zaten 2 değer falan herhalde atar yani. 2 de attı dümdüz. Lan ne bahtsız adammışsın Jeff Hardy. Nakamura'yı bile yenemedin ama Twist of Fate. Tekrar pin'e gidiyor oğlum. Gitsene Swanton Bomb'a ya. Şu an Swanton Bomb'a gitmesi lazım Jeff Hardy'nin. Hadi Jeff Hardy. Hadi Jeff Hardy. 7. 7. Roman 7. Pin'e git. 2. Aa. Ya oğlum. İşte şu an aha Roman kalktı bir anda. Bir suplex derken Jeff Hardy'den bir reverse. Bir Batista gelmedi. Roman Superman Punch'a gidebilir. Aa, gitmedi. Yarım guillotine. Bu da çok sıkıntı. Bu da çok sıkıntı. Jeff Hardy kurtulacak mı bundan? Jeff Hardy bundan kurtulacak gibi. Yok lan. Oğlum bir tepledi. Spiker de dedi sanki tepliyor. Aha şöyle bir enziguri Jeff Hardy'den. Bir de uçuyor Jeff Hardy. Bir senton geldi. Pasını vuruyor Roman Jeff Hardy'nin. Jeff Hardy'nin kazanma olasılığı şu an biraz yükseldi. Umarım o momentumu alıp kafasını da kanattı bu arada Roman Jeff Hardy'nin. Jeff Hardy. Aha, Twist of Fate. Hayır. Guillotine yedi Jeff Hardy. Büyük ihtimal pes edecek. Ne diyeyim ki abi, ne diyeyim ki. Bahtsız Jeff Hardy. Yine şaşırtmıyor. Artık sikik piyade. Oyunda bile bir kemer kazanamadı. Bizi uğraştırıyor. Bak ya. <laughs> Tekrar Roman ile maçımız var. Bunu biraz kısa kesebilirim çünkü yine yeneceğini düşünmüyorum ben Jeff Hardy'nin. Ben yenme olasılığı yüksek maç önceki maçtı. Beni şaşırttı çünkü. Yine bir maça gidelim bakalım. Maça geldik böylece. Maç başlıyor. Roman yine bir üstünlük kurdu. Arda arda yumruklar. Jeff Hardy bir yıkılmadı.
İndirdi aşağı. Bir de Big Boot gelecek sanırsam, aynen öyle. Yine aynı senaryo devam ediyor gibi. Jeff Hardy yine fena domine ediliyor Roman tarafından. Burada bir reverse geldi. Avra dirsek. Roman'ın signature var, bir yarım giyotin geliyor. Ben bu yarım giyotin bile pes ettirebilir şu an Jeff Hardy'nin, hiç hali hal değil. Yok yok. Bitmedi. Yine bitiyormuş gibi oldu. Bitmedi. Hani dedim ne oluyor? Hakem de garip garip hareketler yapıyor. Sinir ediyor beni. Ama bir Twist of Fate gelecek Jeff Hardy'den. Yine gidiyor oğlum. Niye pin'e gidiyorsun ya? Bir de rope break oldu. Ha şimdi Swanton Bomb'a gidiyor. Yapabilirse tabii. Yaptı mı yaptı, güzel. Ama yine pin'e yatırsa yine rope break olacak. Evet, böyle bir sıkıntı var. Yine rope break olacak. Oğlum anlamıyor musun sen? Adamın ayağının ipin altında olmaması lazım. Yani herhangi bir uzuvunun, fark etmiyor. Roman sanki bir giyotine gidecek gibi. Maalesef gidiyor Jeff Hardy sanki. Yine pes edecek. Aha, aynen öyle. Bu pozisyona geçtim, evet. Aa, kurtuldu. Ama yine şansı yüksek değil. Çünkü Roman'ın bir tane daha finisher var. Yine gidiyor. Burada pin olabilir yalnız. Vallahi delireceğim ya. Drew'le falan maça çıkmaya başladı. Kemerini koruyor yine. Biz bu bölüm acaba Jeff Hardy'ye şampiyonluk kazandırabileceğiz mi? Onu merak ediyorum. Bu gidişle olmayacak çünkü. Sheamus bize yapıştı. Ümit edelim Sheamus kazanıyor. Yok aga, yani bu adamın kemer kazanabileceği falan yok bence. Ve Royal Rumble şovuna geldik. Yalnız yine kazanıyor Royal Rumble'ı. Mükemmel. Yani bu maçı izlemeyeceğim. Elias ile United States şampiyonluğuna çıkıyor. Ne alakaysa Jeff Hardy ve kazanıyor. Niye kazanıyorsun oğlum ya? Bizim amacımız tabii ki WWE şampiyonluğunu kazanmak. United States değil. Bu divizyona da sokmadım yani. Bizimki Raw'a kaydı lan. Roman'dan kemeri alamayacağız gibi. Biz en iyisi AJ Styles'a doğru gidelim dedi Jeff Hardy. Yani United States kemerini falan saldım. Tekrar SmackDown'a çektim bizim adamı. Öyle kaçmak yok. Kazanacaksın. Bu kadar simüle ettik. Tabii WrestleMania şovunda yokuz. Nakamura falan kemeri geri almış. Haftalık şovları falan ben direkt geçiyorum. Herhalde haftalık şovda almış. Oysa ki haftalık şovda kemer maçı da olmaz. Nasıl olmuş bilmiyorum. Nakamura yine kemeri savunuyor. Oğlum neymiş bu Nakamura ya? Merdiven maçında varız. Yani çanta maçı. Ivar kazanıyor çantayı. Ivar çantasını kullanıp Nakamura ile maça çıkıyor ve Nakamura kazanıyor. Bir maç daha. Üçüncü ana kemer maçımız. Abi ne olur. Abi ne olur artık kazan şunu. Yine maç izlemeye gidiyoruz. İlk defa böyle bir içeriğin 1,5 saat sürdü. Genellikle kısa sürede 30-40 dakika falan. Jeff Hardy o kadar bahtsız bir adammış ki demek ki. Bütün izleyenler şu an Jeff Hardy'nin kazanmasını umuyor artık. Yeter diyor. Ve bahtsız adam artık kazan şunu. Jeff Hardy şu an iyi durumda aslında. Şu an dayak yediğine bakmayın, iyi dövdü ha Nakamura'yı. Ben tabii fazla konuşmuyorum çünkü uzamasını istemiyorum videonun. Jeff Hardy'nin signature'ının gelmesine az kaldı. Hatta geldi şu an. Oğlum reverse'lesene artık şunu. Stunlanacak.
Aa, signature'ı. Arda arda tekmeler. Aynen öyle. Tamam, iki tane mi finisher oldu? Yok, bir finisher olmuş. Stunlı şu an Jeff Hardy. Bayağı sıkıntı. Finisher'a gidecek bir de Nakamura. Ulan demez olaydım ya. Ha, gitmedi, güzel. Yine gidiyor ama yani yine olmaz. Nakamura kaldırıyor Jeff Hardy'yi. Ama finisher'ını yapacaktı, güzel. Ama bir Twist of Fate geliyor Jeff Hardy'den. Bir de Swanton Bomb'a gitse çok iyi olacak. Oğlum pin etme, niye pin ediyorsun? Vallahi deli edecek bu adam beni ya. Hadi oğlum Swanton Bomb'a git. Hadi. Yani, tabii şu an pin edemez ama en azından hasar vursun. Yani demeye kalmıyor, bir de reverse'lüyor ya Shinsuke. Oğlum bir reverse falan yap ya. Not çekmekten artık refleksleri yavaşlamış. Deli etti beni abi bu video, kusura bakmayın Jeff Hardy fanları. Özür dilerim. İplere gönderiyor. Dışarı gönderme lan. Neyse, Enziguri ile dışarı gönderiyor. Böyle de uçuyor Jeff Hardy bir senton. Hadi Jeff Hardy, tüm Türkiye seninle. <laughs> Kazan lan bu maç. Hadi finisher'ın da geldi lan. Nakamura'nın finisher'ı var yalnız. Bu bayağı sıkıntı. Umarım burada finisher yapmaz. Haydi sürüklemeye başladı. Finisher'a götürecek. Yeme lan. Aha, helal lan. Sonunda yemedi ya şunu. Ama Nakamura reverse'üyor. Nakamura'nın bir tane signature'ı, bir tane de finisher'ı var. Bu olay bayağı sıkıntı. Kalk kalk, hayır bunu da yeme. Bunu da yeme. İyi güzel. Kalk. Reverse'e bir şey yap. Ulan reverse deseydin ya. Kinshasa'ya gidiyor. Nakamura. Aha, reverse'ledi. Jeff Hardy reverse'ledi. Bir signature'a git. Bir signature'a git. Twist of Fate çek. Ne yapıyorsun lan? Ha, yine köşeye götürüp Twist of Fate çekmeyi deneyecekti. Olmadı, söyleyemedim. Aha, Nakamura signature yapacaktı. Olmadı, bir clothesline. Jeff Hardy'den comeback'e gidiyor. Atomic Bomb geliyor bir de. Bir de leg drop gelecek apış arasına. Nefes alamadım. Bir de drop kick. Hadi finisher'ım var. Pin'e giriyorsun abi. Finisher'ım var. Signature'ım var. Hadi, hadi bir Swanton Bomb. Yapıyordu da Nakamura kalktı ama yine de yaptı. Yine de yaptı, güzel. Git pin'e. Gidebilir. Nakamura gidebilir. Hakem say. Tekrar gidiyor. Umarım yer bunu Nakamura. Umarım yer. Yemezse bittik. Hocam ne yapıyorsun hocam? Bu çok kötü. Finisher var Nakamura'nın. Ve Kinshasa yaptı. Hayır ne olur. Kalk kalk. Kalktı, çok iyi çok iyi. Dur, bu konu yanlış yere gidiyor. Bir dakika. <laughs> İpten bir hareket yapıyor. Tamam iyi. Signature bir şey değil. Helal Jeff Hardy. Twist of Fate'e git. Twist of Fate'e git. Facebuster yaptı. Bu değil. Bu değil. Hadi. Aferin. Stunlansın. Ne olur stunlansın. Git finisher'a git. Neyse belki burada da gidebilir. Ya abi finisher'a gitsene ya. Finisher'a git. Swanton Bomb. Bitir işini. Bitir işini. We are the champion.
Sonunda, sonunda Jeff Hardy WWE Universal şampiyon oluyor. And the new champion. Neymiş abi, neymiş ya? Kemeri kazandırdık abi. Ya buraya kadar izlediysen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Twitch'ten de beni takip edersen iyi olur. Yukarıdaki iki oynatma listesinden de WWE 2K22 videolarına gidebilirsin. Kendine iyi bak. Görüşürüz.